Merhaba dîsa. Merhaba dîsa.
Merhaba, merhaba. Xêr hatine. Başkanım,
Çawa baş?
Peşa kamera meken.
Gelek sağ olun.
Xêr hatine.
Merhaba ji we re.
Mami Celal Emektar. Selam kerini rahatsız baş. Baş, baş. Hadi havalarını xêr hatine. Ser çavan, ser seran hatine. Mala we ava.
Keda we sax be.
Keda we sax bîtin. Hûn dizanin gelek hevalê me binçavkirîne. Nûskê 500 kesan. Ji ber vê yekê em ê derbazî adliyê bibin. Gelek birîndar jî hene, em ê biçin nexweşxanê sera wan jî bidin. Ji ber vê yekê îro ke em gelek aliyê şahiyê ve û çalakiya ve tiştekê nakin. Ji mala ve ava keda we sax bîtin, em ê derbazî adliyê bibin, hûn kerem ken rûnên, hûn xêr hatîne ser çavan. Değerli halkımız, emekleriniz için tekrar teşekkür ediyoruz. Biliyorsunuz dünden beri 500'e yakın yurttaşımız gözaltına alındı. Halen bunlar emniyette ve adliyede ve maalesef birçok yurttaşımız da şu anda hafif bir şekilde yaralı hastanede. Dolayısıyla biz bugün şenlik ya da eğlence babında bir şey yapmayacağız. Biz yaralı yurttaşlarımızı ziyaret edeceğiz ve adliyeye gideceğiz sevgili eş başkanımız Neslihan Şedal ile birlikte. Dolayısıyla biz tekrar halkımızın bu iradesine sahiplenmesini selamlıyoruz. YSK'nin verdiği hukuka uygun kararının bundan sonraki hukukun üstünlüğü anlamında daha iyi bir yere geleceği ümidiyle ve toplumsal barışın iradesini daha da büyütmesi umuduyla Bu kararın da yerinde bir karar olduğunu tekrar söylüyoruz. Değerlerinize, partinize sahip çıktığınız için de yeniden teşekkür ediyoruz. Bütün toplumsal muhalefete, Türkiye'deki bütün 85 milyon yurttaşa, demokratlara, siyasi parti liderlerine, STK'lere bu gösterdikleri dayanışmadan dolayı da teşekkür ediyoruz.
Efendim, mazbatayla ilgili bir gelişme var mı?
Yarın alacağız.
Mazbatayı
Yarın alacağız. Yarın alacağız.
Selamete.